Anne sütü bebeğimize vereceğimiz en büyük hediye. Peki anne sütünü artırmak için neler yapmalıyız? Anne sütünü artırmak için neler yemeliyiz ya da hangi yiyecekler anne sütünü artırır? Bunlar bebeği doğduğu andan itibaren yeni annenin sıklıkla yaşadığı kaygıları özetliyor. Biz de sizin için anne sütünü artırmanın yollarını araştırdık ve anne sütünü çoğaltan tavsiyelerimizi sizler için derledik. Evet, öncelikle şunlara dikkat etmek çok önemli. Süt besleyiciliği ve miktarını artıran en önemli etken su tüketimidir. Günde en az 2-3 litre sıvı tüketmeli ve her emzirme sonrasında kaybettiğimiz sıvıyı takviye etmelisiniz. Anne sütünü artıran içeceklerle tavsiye alabilir ve aynı zamanda süt kalitenizi artırabilirsiniz. Doğum sonrasında aldığınız kiloları hızlı bir şekilde vermek için doğum sonrası diyet yapmalısınız. Yeterli ve çeşitli beslenmek anne sütü miktarını artıracağı gibi fazla kilolarınızı kaybetmeniz konusunda da size yardımcı olacaktır. Günlük protein ihtiyacınızı karşılarken hem bitkisel hem hayvansal protein kaynaklarını kullanabilirsiniz. Ispanak, brokoli, haşlanmış patates ve taze fasulye protein açısından en zengin sebzeler arasında yer alır. Ayrıca kuru fasulye, yeşil mercimek gibi bakliyatlar sayesinde de protein ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Mevsim meyvelerini tüketmeye özen gösterin. Mevsimi olmayan meyvelerde bol miktarda kimyasal takviye bulunduğundan bu meyveler anne sütünü artıran yiyecekler listesinde yer almamalı. Süt ürünleri, et ürünleri, tahıllar, bakliyatlar, kuru yemişler, meyveler, sebzeler. Her besin grubundan orantılı bir şekilde tüketmeye özen gösterin. Kalsiyum, kemik ve diş sağlığının korunmasını, sinir sistemi ve kasların daha sağlıklı bir şekilde görev yapması açısından çok önemli. Süt, peynir, yoğurt gibi kalsiyum yönünden zengin süt ürünlerinin yanında yeşil yapraklı sebzeler, badem, susam ve kekik gibi baharatlar da kalsiyum ihtiyacınızı karşılayacak besinler arasında yer alır. Kalsiyum ihtiyacınızı karşılaması dışında yeşil yapraklı sebzeler kan dolaşımını düzenler, bağışıklık sistemini güçlendirir. Anne sütünü artırmak için roka, semizotu, maydanoz ve ıspanak gibi yeşil yapraklı sebzeleri bol tüketin. Çok şekerli yiyecek ya da içeceklerin ve tatlı tüketiminin süt oluşumuna hiçbir katkısı yoktur. Tatlı ihtiyacınızı sütlü tatlılar ve meyvelerle sağlayabilirsiniz. Hem ihtiyacınız olan besin değerlerini karşılarsınız hem de gereksiz kalori alımını engellersiniz. Arpa, siyah susam, kimyon, fesleğen, dereotu, sarımsak, yulaf ezmesi, zeytinyağı, rezene, keten tohumu yağı, susam yağı gibi besin değeri yüksek gıdaları öğünlerinize eklemelisiniz.
Balkabağı, havuç, kayısı, kavun gibi turuncu renkli sebze ve meyveler beta karoten açısından zengin oldukları için beslenmenize destek olur. A vitamini açığınızı kapatmanıza yardımcı olabilecek beta karoten sizin ve bebeğinizin bağışıklık sisteminin güçlenmesi için de oldukça önemli bir rol üstlenir. Anne sütünün azalmaması için yapılması gerekenler arasında bol dinlenme vardır. Yorgunluk ve stres sütünüzün az gelmesine sebep olur. İyi bir uyku süt miktarını artırır. Bebeğiniz uyurken siz de her fırsatta dinlenebilir ve uyumaya vakit ayırabilirsiniz. Gergin ve tam boşalmamış memede süt yapımı yavaşlar ya da durabilir. Bu nedenle bir meme emzirildikten sonra diğer memeye geçilmeli. Gece emzirmek süt oluşumunuzu artırır. Eğer bebeğiniz uyanmıyorsa sütünüzü sağıp saklamak da yararlanabileceğiniz çözümler arasında yer alır. 6. aydan sonra ek gıdaya geçilse bile 2 yaşına kadar bebeğinizi emzirmeye devam edin. Böylece sütünüzde kesilme gibi bir sorunla karşı karşıya kalmazsınız. Emzirirken süt gelsin diye memeye makas hareketi yapmak süt kanallarınızın tıkanmasına yol açar. Memenizi alttan ve üstten yanda C harfi olacak şekilde hafifçe sıkarak emzirmelisiniz. Emzirme döneminde asla sigara ve alkol kullanmayın. Kafeinli ve gazlı içeceklerden uzak durun. Bunun yerine anne sütünü artıran sağlıklı içeceklere yönelmelisiniz. Hormonal dengenizde yeni bir yapılanma oluşacağı ve süt üretiminizi azaltabileceği için emzirirken doğum kontrol hapı kullanmamaya özen gösterin. Emzirme işlemini aceleye getirmeyin. Sizin ve bebeğinizin rahat ettiği bir pozisyonda bebeğiniz emmeyi bitirene kadar emzirin. Bu sayede süt oluşumunuz olumlu yönde etkilenir. Bebeğinizi ne kadar emzirirseniz sütünüz o kadar artar. Bebeğinize ilk 6 ay sadece anne sütü vermelisiniz. Bebeğinize zamanından önce vereceğiniz ek gıdalar süt emmesini azaltabilir ve bu da süt oluşumuna engel olur. Bebeğiniz ağlamadan sık aralıklarla emzirebilirsiniz. Emziren annelerin beslenmesini ve artan sıvı ihtiyacını karşılamaya destek olan bitki çaylarını tüketebilirsiniz. Anne sütünü artıran gıdalarla sütünüzü artırabilirsiniz. Anne sütünü artırmak için rezene. Rezene anne sütünün artmasına yardımcı olur. Her gün bir bardak rezene çayı tüketmeniz sütünüzün artmasını sağlayacaktır. Bir çay kaşığı rezene tohumunu sıcak suyun içerisine ekleyin ve demlenene kadar bekleyin. Sonra rezene suyunu tohumlarından süzerek çayınızı tüketin.
Bir başka yöntem, yulaf. Demir eksikliğinden meydana gelen süt azalması yaşıyorsanız yulaf buna çözüm olacaktır. Yulaf tüketmeniz demir eksikliğini ortadan kaldırır. Stresli günler geçiriyorsanız bunların üstesinden gelmenize yardımcı olur. Sabah kahvaltıda yulafı sütle tüketmeniz durumunda anne sütünde artış olacaktır. Fesleğen. Fesleğen tüketmek sağlık için oldukça faydalı. Bu nedenle haftada birkaç kez tüketmelisiniz. Yapısında karoten, nisain, tiamin ve demir gibi birçok vitamin içinde bulunduran fesleğen anne sütünün artmasına yardımcı olur. Nasıl hazırlamamız gerekir? Fincanın içerisine bir miktar su ve 7-8 adet fesleğen yaprağı ekleyin. 5 dakika kısık ateşte kaynatın. Sonra süzün ve içerisine şekerle tatlandırmak yerine bir kaşık bal koyun. Günde 2 kez tüketmeniz yeterli. Bir başka yöntem, göğüse sıcak kompres uygulamak. Bebeği emzirmeden önce göğsünüze sıcak kompres uygulayın. Bu işlem göğüsteki kan dolaşımını artırır ve sütün gelmesini sağlar. Uyku. Annenin bebeği uyuttuktan sonra uyuması önemli. Annenin dinlenmesi ve uyuması anne sütünün artmasını sağlar. Tarçın. Tarçın annenin sütünü artırdığı gibi lezzetinin de artmasını sağlar. Bir fincan sütün içerisine bir tatlı kaşığı toz tarçın ve bal ekleyin. Gece yatmadan önce bu karışımı tüketin. 1 ya da 2 ay bu işlemi uygulayabilirsiniz. Sarımsak. Sarımsak anne sütünün kalitesini ve miktarını artırır. 3 diş sarımsağı ezip haşlayıp süzdükten sonra sütle balla karıştırıp tüketin. Günde bir kez tüketmek yeterli. Lütfen başkalarının da istifade edebilmesi için videomuzu beğenerek paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz.